Değerli arkadaşlar, şu an e, bozuk bir zeytin ağacımızdayız. Bunu, bu ağacımızı domuzlar kırmış zamanında ve yanlış budamadan dolayı bu şekilde gelişmiş. Ağacımız iki çatal sisteminde büyümüş. Fakat biz böyle bir ağaçta kesinlikle e, iki çatallı bir sistem e, gövde istemiyoruz. Biz sol taraftakini iptal edeceğiz. Sağ taraftan vazo sistemini kuracağız. Bütün gücü, bütün enerji, bütün besin değerlerini tek gövde üzerinde üç ana dal sisteminde vazo, e, vazo şeklini, formunu oluşturarak budamamıza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşım, elemanım e, yapmaya başlasın. Ben de bir yandan anlatayım. Evet, içeride dikey olarak büyüyen erkek sürgünleri temizliyor ki arası hava alsın. Evet, birbirine baskı yapan lider, üç liderimizi birbirine baskı yapan dalları da temizleyerek, sadeleştirerek gövdeye, onu da al, onu da al. Al. Gövdeleri sadeleştirerek teke bindiriyor. Evet, liderlerimiz bu şekilde tek gövde giderken çatal bırakmamaya gayret edeceğiz ki diğer dallarımız da rahat bir şekilde büyüsün. Evet, size şimdi çok çıplak geldi, çok çıplak oldu. Ağaçta hiçbir şey kalmadı diyeceksiniz. Ben biliyorum yani sizin söyleyeceklerinizi. Fakat bu tür bir restorasyon budamasında değerli arkadaşlar muhakkak böyle radikal kesimler, sert kesimler yapabiliriz. Bu görmüş olduğunuz ana gövdeyi kıymetli dostlarımız ince sürgünler doldurarak güneşten korunmasını engelleyeceğiz. Önümüzdeki sene bu ağacımız, bu çıplak görmüş olduğunuz ağacın her tarafından sürgün verecek. İçeri gelen erkek sürgünleri alıp dışarı gelen saçakları, yani etek dallarını oluşturacağız. Şimdilik videomu son veriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tür e, ağaçlarda denge çok önemlidir. Dallarımızın dallarımızın aynı eşit derecede boyda olmasına ve farklı ana gövdelerimizin farklı açılarda, istikametlerde büyümesine dikkat edeceğiz. Öğrencim, değerli kardeşim Burhan'a da ellerine sağlık diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.